Bak yaramaza bak. Nasıl gardını aldı. <laughs> Kuyruğa bak. Kuyruğa bak. Evet. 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 Kocaman kediye kafa tutuyor. Bak. Bak. <laughs> Ya sen eceline mi susadın? Gel buraya. Hareketlere bak, hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. Hareketlere bak. Hareketlere bak, hareketlere. <laughs> Hadi yakala topu. Hani top nerede? Top nerede hani? <laughs> Evet, çok güzel. Devam et. Hani top topla oynasana topla. Hadi gel. Gel. <laughs> Uhu. <laughs> Lan araba çarpacak. <laughs>